Bismillah. <clears throat> Beşer fıtraten şu kainatın halikine karşı hadsiz bir muhabbet üzerine yaratılmıştır. İnsan fıtraten kainatın halikine karşı hadsiz bir muhabbet üzerine yaratılmıştır. Temel cümle bu. Çünkü <clears throat> fıtrat-ı beşeriyede cemale karşı bir muhabbet ve kemale karşı perestiş etmek ve ihsana karşı sevmek vardır. Sevginin üç temel sebebi. Bir şey niye sevilir? Üç temel sebep. Cemal, kemal, ihsan. Fıtratı beşeriyede, insanın fıtratında cemale karşı bir muhabbet, güzelliklere karşı bir muhabbet ve kemale karşı perestiş etmek, mükemmelliklere karşı <clears throat> ve ihsana karşı sevmek vardır. Fıtratımızda var. <clears throat> Cemal ve kemal ve ihsan derecatına göre o muhabbet tezayüd eder. O cemal ne kadar güzelse, o kemal ne kadar mükemmelse, o ihsan ne kadar cömert ve bol ise o muhabbet de o derece artıyor. Aşkın en münteha derecesine kadar gider. <clears throat> Hem bu küçük insanın küçücük kalbinde kainat kadar bir aşk yerleşir. Minicik kalbe kainat kadar bir aşk yerleşir. Evet, kalbin mercimek kadar bir sandıkçası olan kuvve-i hafıza bir kütüphane hükmünde binler kitap kadar yazı içinde yazılması gösteriyor ki hafızanın içerisine bu kadar bilginin sığması gösteriyor ki kalbi insan kainatı içine alabilir ve o kadar muhabbet taşıyabilir. İnsanın kalbi bütün kainatı içine alabilir ve o kadar muhabbet taşıyabilir. Yapı bu. Madem fıtrat-ı beşeriyede ihsan ve cemal ve kemale karşı böyle hadsiz bir istidad-ı muhabbet vardır ve madem bu kainatın halıkı, yaratıcı, kainatta tezahür eden asarıyla, eserleriyle bir bedahe tahakkuku sabit olan hadsiz cemal-i mukaddesi, bu mevcudatta tezahür eden nukuş-u sanatıyla biz zarure sübutu tahakkuk eden hadsiz kemal-i kutsisi, Cenab-ı Hakk'ın Cemali mukaddesi, kemali kutsisi ve bütün zihayatlarda, canlılarda tezahür eden hadsiz envai ihsan ve inamatı ile bil yakin ve belki bil müşahede vücudu tahakkuk eden hadsiz ihsanatı vardır. Ne karıncayı pas geçiyor, ne denizin dibindeki balığı, her birine nimetlerini yağdırıyor. Cemal-i mukaddesi var, kemali kutsisi var, her şey mükemmel. Müthiş bir ihsanatı var, sınırsız. Elbette zişuurların en camii ve en muhtacı, şuur sahiplerinin en mükemmel yaratılmışı, en muhtacı ve en mütefekkiri ve en müştakı olan beşerden hadsiz bir muhabbeti iktiza ediyor. İnsanın ona sonsuz bir muhabbet duyması gerekiyor. Evet, her bir insan o Halık-ı Zülcelal'e karşı hadsiz bir muhabbete müstait olduğu gibi bu şekilde yaratıldığından o Halık dahi herkesten ziyade cemal ve kemal ve ihsanına karşı hadsiz bir mahbubiyete müstahaktır. Allah da böyle sevilmeye müstahaktır. Hatta insan-ı müminde, <clears throat> iman etmiş insanda hayatına ve bekasına ve vücuduna ve dünyasına ve nefsine ve mevcudata karşı türlü türlü muhabbetleri, bir müminin hayatını sevmesi, bekasını sevmesi, vücudunu sevmesi, dünyasını sevmesi, nefsini sevmesi, varlıkları sevmesi gibi kısım kısım dağıttığı bu türlü türlü muhabbetleri ve şiddet alakaları, bütün bu sevdikleriyle şiddetli ilgisi o istidad muhabbet ilahiyenin tereşşuatıdır. Cenab-ı Hakk'a duyulması gereken muhabbetin damlalarıdır. Başka yerlere dağıtıyoruz. Hatta insanın mütenevvi hissiyat-ı şedidesi, insanın birçok şiddetli duyguları var. O istidad-ı muhabbetin istihaleleridir ve başka şekillere girmiş reşhalarıdır. Malumdur ki insan kendi saadetiyle mütelezziz olduğu gibi alakadar olduğu zatların saadetleriyle dahi mütelezziz oluyor. Kendi saadetiyle mutlu olduğu, lezzet aldığı gibi sevdiği insanların mutluluklarından da lezzet alıyor.
Ve kendini beladan kurtaranı sevdiği gibi sevdiklerini de kurtaranı öyle sever. <clears throat> İşte bu haleti ruhiyeye binaen insan eğer her insana ait envar-ı ihsanat ilahiyeden yalnız bunu düşünse ki benim Halık'ım beni zulümat ebedi olan ademden kurtarıp ebedi bir karanlık olan yokluktan beni yaratan, beni bu yokluktan, bu karanlıktan kurtarıp bu dünyada bir güzel dünyayı bana verdiği gibi ecelim geldiği zaman beni idam ebedi olan ademden ve mahvdan yine kurtarıp ebedi idam olan yokluktan ve mahvolmaktan yine kurtarıp baki bir alemde ebedi ve çok şaşalı bir alemi bana ihsan ve o alemin umum envai lezaiz ve mehasininden, sayısız lezzet ve güzelliklerinden gidilecek alemin istifade edecek ve cevelan edip tenezzüh edecek zahiri ve batini hassaları, duyguları bana inam ettiği gibi, yani sayısız güzellikleri ikram ediyor ama sen de o güzelliklerden lezzet alacak özellikler yoksa boşuna olacak. Onları yarattığı gibi sende de o özellikleri, o kabiliyetleri de yaratıyor. Zahiri ve batini hassaları, duyguları bana inam ettiği gibi çok sevdiğim ve çok alakadar olduğum bütün akarip ve ahbap ve ebnai cinsimi dahi, akrabalarımı, sevdiklerimi dahi öyle hadsiz ihsanlara mazhar ediyor ve o ihsanlar bir cihette bana ait oluyor. Zira onların saadetleriyle mesut ve mütelezziz oluyorum. Annemi, babamı, kardeşlerimi, sevdiklerimi mesela Cenab-ı Hak ihsanlarıyla memnun ediyor. Ben de onu seyredince ayrı bir lezzet alıyorum. Onun gibi. Madem el insanu abidul ihsan sırrı ile herkeste ihsana karşı perestiş var. Herkes kendisine bir şeyleri verildiği zaman verene karşı bir muhabbet duyar. Elbette böyle hadsiz ebedi ihsanata karşı kainat kadar bir kalbim olsa o ihsana karşı muhabbetle dolmak iktisa eder ve doldurmak isterim. Ben bilfiil o muhabbeti etmesem de bir istidat, bir iman, bir niyet, bir kabul, bir takdir, bir iştiyak, bir iltizam, bir irade suretinde ediyorum diyecek ve hakeza. Cemal ve kemale karşı insanın göstereceği muhabbet ise icmalen işaret ettiğimiz ihsana karşı muhabbeti kıyas edilsin. Kafir ise Küfür cihetiyle hadsiz bir adavet eder. Kafir küfründen dolayı hadsiz bir düşmanlık yapar. Hatta kainata ve mevcudata karşı zalimane ve tahkirkarane bir adavet taşıyor. Kafirin de kalbinde kainata, varlıklara karşı zalimane ve tahkirkarane aşağılayan bir düşmanlık taşıyor. Demek ki bu zulümlerin bir sebebi de kafirin ruhundaki bu çöküş.